Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'da az da olsa ya da çok uğraşırsanız fazla abone kasılır onu göstereceğim. İlk başta yapacağınız şey bu bilgisayarlarda oluyor diye biliyorum. Şeyde oluyor mu bilmiyorum. Telefonlarda. İlk yapacağınız şey bakın şurada pardon takip kazan yazın. Takip kazan yazın. Ya da ben açıklama linkine de koyacağım zaten. Takip kazan açıklama linkine tıklayarak gelin buraya. Sonra buradan kayıt ola basın. Sonra kayıt oldan her şeyi yapın. Sonra da kayıt ola bastıktan sonra kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra gelin şuradan kullanıcı e-mail'ına hem şifrenizi şuraya şeyinizi kullanıcı adınızı buraya yapıp giriş ola basın. Girişe basın. Arkadaşlar kaydet işte öyle. Sonra YouTube abone ola basın. YouTube abone ola bastıktan sonra ya da ilk başta şeyi anlatayım. Şimdi arkadaşlar şurada bir jeton olayı var. Bu jeton olayı şimdi mesela diyorsun insanlara şurada mesela sonra göstereceğim. İlk başta siz YouTube abone ola basın. Sonra buradan abone ola basın. İlk kanal aynı kanal olmak zorunda. Mesela buna abone oluyorsunuz. Şöyle çekeyim. Sonra arkaya geliyorsunuz. Bakın. Niye olmadı? Bir saniye. Bazen arkadaşlar böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Eğer uzun süre onlar şey olursa biraz bekleyelim. Geçelim arkadaşlar. Bu çünkü geldi jetonun. Sonra tekrar mesela yapacağız. Bunu sürekli sürekli yapıyoruz. Mesela ben birkaç tane yapacağım. Kapat. Bakın 24 jeton kazandığınız yazıyor. Şu anda benim bir şekilde nasıl olduysa eksiye düşmüş. Sonra şimdi gelelim. Şuraya geldik. Abone olun. Çıkın. Bazen arkadaşlar bir sıkıntı çıkıyor, abone olmadınız falan diyor. O zaman ilk yapacağınız şey buradan bildirimleri açacaksınız. Bu da olmazsa bir tane adamın videosunu izlemeniz gerekiyor. Bakayım video aynen geçelim. Ben şunun videosunu izlemeyeceğim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi eksi 13'ümüz var. Ben de geldi pencerelerle. Aynen. Yine abone olalım.
Ve bildirimleri açın. Sonra ya bak arkadaşlar, bunlarda sıkıntı var herhalde. Ne diyor? Ha, raporlama şey. Tam göstermek için yapıyorum şimdi. Bakın adam büyük ihtimal adam belki bu abone buradan birkaç abone kasmış olabilir yani. Bakın olmadı. Neyse arkadaşlar, siz böyle böyle yapın. Sonra şeyimizi görüyorsunuz zaten, mouse'umuz burada. Buradan gelip böyle sayfa işlemleri, hesap işlemlerine gelip burada sayfa hesap ekle. Basın. Sayfa hesap ekle. Sonra mesela YouTube abone istiyorsunuz. YouTube abone buradan bulacaksınız. Abone kasmaya geleceksiniz. Mesela ben kendi kanalımı açayım. Değiştirmem gerekiyor ama. Seçeyim. Gördüğünüz gibi ben mesela buradan geliyorsunuz. Bu kanal kısmına geldikten sonra şuraya gelip kopyala. Kopyala dedikten sonra yapıştıra basıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki mesela birisi size abone olduğunda ona şuradaki kaç tane jeton gitsin. Şimdi onu bence 5 yapın ya, bakın 10 yapın ya da daha alt yapın. Çünkü şunlar falan yapınca jetonu çok hızlı bitiyor. Jeton çok hızlı bitince de şu oluyor. Mesela ben yapmayacağım şimdi. Burada bunları ellemeyin arkadaşlar. Bu tüm ülkeler, sayı Türk abone falan. Buradan bot olmadığınızı kanıtlayın. Ve sayfaya ekleye basın. Şu anda ben tabii hiç eşleştim. Şunlardan dolayı olmadı şimdi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız, yani daha Instagram şeyleri ve genel şeyleri istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.